Evet arkadaşlar, şu anda bağ arasını sürüyoruz ama geç kaldık. Bu sene öyle oldu. Oruç girdi. Umre'ye gittik. Orada karantinada kaldık bir 60 gün. Derken bağ arasını süremedik. Ondan sonra geldik. Nadaslarımızı yaptık. Onu atmıştım ben. Hatta pulu falan kırmıştım. Doğanlar pulu kırmıştım. Ondan sonra onu bitirdik. Bu sefer bayram girdi. Şu anda gene 4 gün karantinada sokağa çıkma yasağı var. Gene biz dedik çıkalım, bir bağa gidelim. Bağın arasını bir iyi kötü gene sürelim. Yarın da sokağa çıkma yasağı var. Üzümler size göstereyim arkadaşlar. Üzüm şu anda bu şekilde girmiş. Bunlar daha çiçek. Daha bunlar çiçek. Bunlar üzüm olacak. Üzüm şu anda iyi gözüküyor. Kim gelirse gelsin, yesin, içsin, helal hoş olsun. Burası Yunak, Konya'nın Yunak ilçesi bağları oluyor. Bu da benim bağ. İşte burası Yunak. Ara sıra bağ vermeyen şeyler vardı. Üzüm vermeyen bağlar, kökler vardı. Onları söktüm. Geçen sene ceviz ağacı diktim. Ceviz ağaçları bakmadık biz, işte su veremedik. Bu şekilde kaldı. Birkaç tane kök daha var, onları sökeceğim. Onları söktükten sonra da yerlerine gene ceviz ekeceğim. Sanki bu sene üzüm sanki iyi gibime geldi, bilmiyorum ama tabii bu işi yapan uzman arkadaşlar vardır tabii. Bizim bağ da biraz yaşlandı. Bakamadık. Bir de yerleşim yeri buralara geldiler. Bu bağ olan kısımları da satın aldılar. Millet doğuda çoğu geliyor buralara yerleşiyor. Onun için yerleşince yani bağın da bir tadı tuzu kalmıyor. Çocuklar falan giriyorlar tabii, kırıyorlar. Bu bir dönüm badem, yani 1600 metrekare badem ağaçlarımız var. Bademleri de hiç sökemedik bu sene. Hepsi kartlaştı. Yani gerçi yiyen yedi de hepsi kartlaştı. Şu anda yenmiyor yani bu anlar. Ama Şey çekirdeği olur mu olmaz mı bilmiyoruz. Ondan işte bırakmıyorlar. Yani çocukları bırakmıyorlar. Geçen sene budadığım şeyler, çırpılar burada. Onları götüremedim. İşte böyle arkadaşlar. Yani durum böyle. Sağ olsun Seydali ile beraber geldik. Beraber o biraz yardım ediyor bana. Ondan sonra biraz süreriz. Herhalde bugün geç geldik. Yani gittik benzin aldık. Yani dedik acaba bize izin verirler mi vermezler mi diye ara yollardan şeye gittik. Petrole gittik. Benzinimizi aldık geldik. Çapa motorumuza koyduk. O şekilde sürüyoruz bakalım. Evet arkadaşlar. Bir videomuz da bu şekilde. Ot biraz büyük olunca hep kendine sarmış şeyler. Evet. Bir videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.